Türkiye, günlerdir futboldaki büyük bahis operasyonunu konuşuyor. Soruşturmanın ikinci dalgasında aralarında Mert Hakan Yandaş, Metehan Baltacı, Murat Sancak, Alassane Ndao gibi isimlerinde bulunduğu yirmi kişi tutuklanmıştı. Yandaş'ın tutuklanmasının ardından bu kez ortaya çıkan bahis kuponu gündemi daha da hareketlendirdi. Ekol T V, Fenerbahçe'nin iki bin yirmi ila iki bin yirmi bir sezonunda kadrosuna kattığı Mert Hakan Yandaş'a ait olduğu iddia edilen kuponun görüntüsünü paylaştı. Soruşturma genişleyerek devam ediyor. Futbolda bahis dosyasında yirmi yedisi futbolcu toplam kırk altı kişi hakkında gözaltı kararı verilmişti. İstanbul Emniyetindeki işlemlerin ardından otuz dokuz kişi adliyeye sevk edildi. Aralarında, gibi isimlerin de bulunduğu yirmi şüpheli tutuklandı. Soruşturmanın hala genişlediği, yeni dalgaların gelebileceği belirtiliyor. Mert Hakan Yandaş'ın kuponu olduğu iddia ediliyor. Soruşturmanın en çok konuşulan detaylarından biri ise ortaya çıkan kupon oldu. Ekol T V'nin yayınladığı görüntüde Yandaş'a ait olduğu öne sürülen bahis kuponu yer aldı. Kuponun içeriği veya oynanan miktar kamuoyuyla paylaşılmazken, soruşturmanın seyri açısından önemli bir delil olabileceği değerlendiriliyor. Yandaş'ın mal varlığı soruldu. Mert Hakan Yandaş'ın emniyetteki sorgusu sırasında T A K B İ S kayıtları incelendi ve üzerine kayıtlı taşınmazlar ile araçların gelir kaynağı soruldu. Yandaş şu açıklamayı yaptı, Sivas'taki gayrimenkulü Sivasspor'da oynadığım dönemde aldım. Diğer tüm taşınmazların kaynağı Fenerbahçe'deki gelirimdir. Savunması ve finansal hareketleri dosyaya eklendi.